Xbox Game Pass'e şu aralar gerçekten güzel oyunlar gelmedi mi? Expedition 33 gibi bir şaheser, Oblivion Remastered, Doom the Dark Ages. Bunlar tabi bazı örnekler. Game Pass bizim ülke için gerçekten çok iyi bir fırsat. Yeni çıkan bazı oyunlar ilk günden Game Pass'e eklenebiliyor. Peki konumuz Game Pass mi? Hayır, konumuz Doom. Fakat Doom the Dark Ages değil. Aslında onu oynamak istiyordum. Fakat dedim ki önceki Doom oyunlarına bakayım. Önceden hiç Doom oynamamıştım. FPS shooter türünde çok küçükken Serious Sam oynamıştım fakat Doom'u hiç oynamamıştım. Dedim ki madem Doom serisine gireceğim, 2016 yılında çıkan Doom 2016 ile başlayayım dedim ve indirip oynadım. Oyunu bitirmem ortalama 8 saat sürdü. Peki Doom 2016 halen oynanır mı?
Flesh and blood to walk between dimensions. Between our world and theirs.
Tabii ki oynanır. Bu soruyu sormak bile hata bence. Doom 2016 arcade shooter türünün en iyi temsilcilerinden bence. Hatta bu türün atası sayılır. İlk olarak geçen sene bir girmeye çalışmıştım oyuna. Ortalama 40 dakika oynayıp silmiştim. Neden mi silmiştim? Başta sıkıcı gelmişti ama oyun öyle değilmiş. O benim gerizekalılığımmış. Oyunu dümdüz hikayeli FPS oyunu gibi oynamak istediğim için öyle olmuş. Doom serisi öyle hikayesi için oynanacak bir seri değil bence. Yani hikayesi kötü demiyorum. Bence Doom'un amacı bir hikaye anlatmaktan daha çok oyuncuya bir şeyleri parçalamayı, bir şeyleri yok etmeyi hedefliyor diyebilirim. Ve bu hedeflediği şeyi de en iyi şekilde yapıyor. Yani bir FPS shooter oyunundan ilk defa bu kadar zevk alıyorum. CS, Valorant gibi oyunları katmıyorum. Onlar yine FPS türünde fakat onlar rekabetçi oyunlar. Doom ise tam bir kaos diyebilirim. Her yerden akın akın iblisler geliyor ve onları paramparça ediyoruz. Bu his o kadar iyi ki tarif edemiyorum yani. Doom serisi gerçekten kafa dağıtmak için birebir diyebilirim. Bir şeye ve bir olaya mı sinirlendiniz? Aç abi Doom'u, yaratıkları parçala öldür. Gerçekten çok iyi gelecektir. Bence Doom bu şekilde oynanmalı. Şahsen ben bu şekilde kafa dağıtmak için oynadım ve oyun akıp gitti. Hikayesini merak ettim mi? Ettim. Ama öyle Last of Us tarzı bir hikaye gibi değil. Ben çok takip etmedim. Oyun bittikten sonra YouTube'dan oyunun hikayesini dinledim tabi. Oyun anlatmıyor değil, anlatıyor ama çok derinlemesine anlatmıyor. Daha çok iblislerin içinden geçmeyi hedeflediğimiz için çok da o kısma odaklanamıyorsunuz. Oyunun zaten Türkçe dil desteği yok fakat Türkçe yamasını internette bulabiliyorsunuz. Araştırıp bulabilirsiniz. Türkçe demişken son çıkan Doom oyunu olan Doom the Dark Ages Türkçe dil desteği bulunuyor. Buna gerçekten çok sevindim. Oynanışa gelecek olursak bence çok eğlenceli. Oyuncuyu sıkmayan bir oynanışı var. Oyun ilerledikçe farklı silahlar ediniyoruz. Yani ben korkuyordum şu silahı görmeyeceğim, kaçıracağım diye. Öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Bir silahı bir yerde görmeseniz bile başka bir yerde kesin görüyorsunuz. Yani öyle silah kaçırma olayınız olmuyor. Oyunda 9 silah var. Bence bu silah sayısı yeterli. Ama şu oyunun başında kullandığımız tabanca hiçbir sike yaramıyor bence.
Yani toplasan maksimum 2 dakika kullanmamışımdır. 9 farklı silah var ve hepsinin farklı eklentileri oluyor. Yani silah sayısını neredeyse 2 ile çarpmışız gibi oluyor. Bazı eklentiler gerçekten çok iyi olmuş. Olayı sevdim şahsen. Örnek olarak pompalının 2 eklentisi var. Tabi bunları açmanız lazım. Bir eklentisi bir anda şarjlayıp 3 mermi atarken diğeri de bomba atıyor. Diğer silahların da aynı şekilde 2 farklı eklentileri var ve bunları açıp yükseltiyorsunuz. Oyun ilerledikçe düşmanları öldürdükçe silah yükseltme puanı alıyorsunuz. Onunla da silahımızı yükseltiyoruz. Bunun dışında haritada sağda solda silahlarımıza mod takacak drone benzeri bir şey oluyor. Bunları buldukça da silahlarımızı modlarını açabiliyoruz. Zırhımızı da aynı şekilde güçlendirebiliyoruz. İşte patlamaya karşı dirençtir, daha hızlı silahlar değiştirmektir, map'ten gizli yerler görmektir. Bu tarz şeyleri açabiliyoruz. Bunu da aynı şekilde oynarken sağ solu keşfederek çip buluyoruz. Bunlar da zırhımızı yükseltiyor. Temel statlarımızı da yükseltebiliyoruz. Canımızdır vesaire. Bunları yükseltmek için de oyunda sandık benzeri şeyler var. İçinden küre çıkıyor. Onları alarak zırhımızı, canımızı ve alabileceğimiz maksimum mermi miktarını arttırabiliyoruz. Oyun hızlı, güzel bir oynanışa sahip. Yani ben oynarken hep bir silahla ilerlemiyordum. Silahları değiştirip değiştirip kullanıyordum. Bu bana baya çok keyif veriyordu. Her silahın verdiği keyif farklı bence. Yani silaha taktığımız modlarla daha farklı oluyor. Silahımızın iki eklentisi açıksa R'ye bastığımız zaman oyunun temposunu bozmadan mod değiştirebiliyoruz. Oyunda bir yerde de bize motorlu testere veriyor. Abi ben arıyorum, yok. Yani ben motorlu testereyi alıp dümdüz düşmanları kesip doğrayacağım sanıyordum. Ama öyle değilmiş. G tuşuna basınca elimize testere geliyor ve karşıdaki kişiyi direkt tek atıyoruz. O kişiden mermi düşüyor. Bu çok iyi bir olay bence. Testeremi hep bekletiyordum. Mermi bitince kullanıyordum. Bütün silahlarımın mermisini neredeyse fullüyordu. Bu olay bayağı sevdim. Bunun dışında oyunda biraz ilerleyince bize özel bir silah veriyor. Ve bunu hep sıkamıyoruz. Şarj olunca kullanabiliyoruz. Fakat attığımız zaman düşmanların birbirinden sekip hepsini patlatıyor ve yok ediyor. Küçük büyük demeden. Bu o kadar iyi ki bana aşırı zevk verdi. Bazı yerlerde sıkışınca bunu kullanıyordum ve bayağı eğlendiriyordu. Düşmanlara vurduğumuz zaman canları azalınca yanıp sönüyor. O an F tuşuna basınca bir bitiriş animasyonuyla direkt öldürüyoruz. Bu acayip derecede zevk veriyor. Ama yani üst üste aynı düşmana atınca tekrar ediyor tabi. Arada atınca çok iyi görünüyor. Oyunun görselliği muazzam bence. Cehenneme gittiğimiz bölüm etraf çok iyi duruyordu. Atmosferi, görüntüsü muazzamdı. Uzay gemisinde ise böyle korku atmosferi vardı. Şahsen biraz korkutucuydu ama o kısımlar biraz tekrar etmişti. Grafikler filan bayağı iyiydi bence. 9 yıllık bir oyun olabilir ama halen taş gibi bence. Ben şahsen full grafikte oynadım. Bir sıkıntı da görmedim. Yani optimizasyonu falan gayet iyiydi bence. Vuruş hissiyatı olarak da çok iyi bence. Yani vurduğumuzu hissediyoruz. O zevki, o keyfi, o duyguyu alıyoruz ve bunu da çok başarılı bir şekilde yapmışlar. Oyunun bir yerinde bize bir boss veriyordu. Bu da bize double jump özelliği veriyordu. Yani ben çok büyük bir olay sanmıştım başta. Hani farklı bir mekanik sanmıştım ama bir farklı mekanik değilmiş. Normal double jump özelliğiymiş. Düşmanlar ise zamanla değişiyor. Yeni düşmanlar ekleniyor. Yani şahsen şöyle diyeyim. Farklı bir canavar geldiğinde başta çok güçlü sanıyorum. Sonra hemen kesiyorum. Biraz ilerledikten sonra 2-3 tane o tarzda düşman geliyor. Yani kolayca kesiyorum. Yani biraz tekrar etmiş bu kısım. Tekrar etmiş de gayet normal bence. Mesela şu abi ilk gördüğümde dedim ki ben bunu nasıl keseceğim? Ama sonra tabii alıştık. Yani ondan 3-4 tane üst üste geliyor. Hemen kesiyorum. Ama şu koşan yaratıklar var ya, onların ta ben var ya az çekmedim onlardan, çok uyuz oldum. Bir anda koşup köşeyi sıkıştırıyorlar. Farklı düşmanlarla kapışıyorum. Bir anda çıkıyorlar, geliyorlar, vuruyorlar. Yani oyunlar neredeyse bosslardan falan daha fazla zorlandım yani bu düşmanlardan. Üstümüze akın akın düşmanlar geldiği için çok tekrar etme olayına çok takılmıyorsunuz zaten. Yani öyle aşırı fazla da tekrar etmiyor yani, normal ayarında. Yani gayet normal yani düşman çeşitliliği bence. Oyunda ilerledikçe farklı düşmanlar ekleniyor zaten. Oyunda birkaç tane boss bulunuyor. Ve bunlarla savaşmak da bence bayağı keyifli arkadaşlar. Yani çok fazla yok. O kadar boss'a da gerek yok yani. Tam ayarında yapılmış. Yani sonuçta Souls oyunu değil bu. Bosslar güzeldi. Bence tam ayarında yapılmıştı. Abartı değildi. Güzellerdi. Benim favorim ilk boss'tu. Onunla savaşması ayrı bir keyifliydi. Oyunun müzikleri ise mükemmel bence. Normalde arkaya bir müzik açar oynarsınız ya. Doom'da hiç buna gerek kalmıyor. Müzikler bayağı iyi bence. O savaş atmosferine, o tempoya bayağı iyi gidiyor müzik. Genelde metal müzik tarzı müzikler seçilmiş. Gayet iyi gitmiş bu arada. Hiç gidip kendiniz arkada şarkı açma gereksinimine kalmıyorsunuz. Müzikler için gerçekten uğraşılmış yani. Bu tür FPS shooter oyunların müzikleri genelde çok iyi oluyor. Savaşırken falan bayağı gaza getiriyor yani. Bayağı başarılı müzikleri var. Bu arada oyunda sağda solda rün taşlarına denk gelebiliyorsunuz. Bunlarla etkileşime girdiğiniz zaman size bir challenge veriyor ve size bu challenge bölümünü atıyor. Bunu tamamladığınız zaman üstünüze takabileceğiniz ürünler veriyor. İşte bunlar düşmandan daha fazla mermi düşürüyor vesaire tarzında özellikler veriyor. İlerledikçe daha güzel özellikler açabiliyorsunuz. Bir de etrafı keşfederseniz, yani haritayı kurcalarsanız, gizli yerleri bulursanız oyuncaklardır, sonradan almanız gereken silahlardır falan erkenden de alabiliyorsunuz. Fiyat konusuna gelecek olursak ben 40 TL gibi bir fiyata almıştım. Bu fiyatta da sonuna kadar hak ediyor bence. İndirim döneminde yine 1 dolar civarına düşüyor. Gelirseniz kaçırmayın. Ayrıca oyun Game Pass'te de bulunuyor. İndirim dönemini değerlendirebilirsiniz bence. Kafa dağıtmak için muazzam bir oyun. Yani indirimde görürseniz yapıştırın alın arkadaşlar. Hiç pişman olmazsınız. Bir de oyun oynarken ben geliştirici modunda mıydı neydi tam bilmiyorum. Ondan dolayı oyunun başarımlarını alamadım Steam'den. Oyuna en baştan başlamam gerekiyordu. Ben biraz ilerlemiştim. O yüzden başlamadım. Yani hiç başarımım görünmüyor o yüzden Steam'de. Yani arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Bu tarzda bir videoyu ilk defa yapıyorum ben de. Yanlışlarım, eksiklerim ya da yanıldığım yerler olabilir, abarttığım yerler olabilir. Bunlar için şimdiden özür dilerim. Videoya gerçekten büyük bir emek verdim. Bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Aynı şekilde önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.